AE ile DF'nin kesişimi B noktasıymış arkadaşlar. Burası açıortay, bizden CBF açısını CBF yani bu açının tamamını istiyor. Şimdi bu açıortaylara ben A, A, buraya da B'ye B desem. İlk olarak üstteki açıya bakarsak 120 artı 2B neye eşittir? 180'e. B buradan kaç gelir arkadaşlar? 30 gelir. B'yi 30 olarak bulduk. Şimdi aynı işlemi burada da uygularsak burası da nedir? 180'dir. Yazalım. 120 artı 2A var. Artı B var. Bu 180'e eşit olacak. B yerine 30 yazdığımız zaman 150 artı 2A 180. Buradan A'yı kaç bulduk? 15. İstenilen neydi peki? 120 artı A artı B. Yerine yazdığımız zaman burası 45 yapar. 120 ile de 45 toplarsak cevabımızı 165 ve B seçeneği olarak buluruz.